Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi 2019-2020 öğretim yılı 1. dönem sınavı 2. oturum 137 tarih 5. Soru 1. Osmanlı Devleti ve Avusturya arasında imzalanan 1533 İstanbul Antlaşması'na göre Avusturya Arşidükü Kralı Osmanlı Veziri Azamına denk sayılmıştır. Bu bilgiye göre aşağıdaki alanlardan hangisinde Osmanlı Devleti Avusturya'ya üstünlüğünü kabul ettirmiştir? A. Dini, B. Ekonomik, C. Siyasi, D. Kültürel. Doğru cevap C. Siyasi. Soru 2. İkinci Viyana kuşatması sonrası Avusturya, Lehistan, Venedik, Malta ve Rusya'nın Osmanlı'ya karşı oluşturduğu Avrupa Hristiyan Birliği'ne ne ad verilmiştir? A. Kutsal İttifak, B. Garp Ocakları, C. Levant Kompani, D. Duyun-ı Umumiye. Doğru cevap A. Kutsal İttifak. Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi Karlofça Antlaşması'nın Osmanlı Devleti üzerindeki etkilerinden biri değildir? A. Batı'da ilk kez toprak kaybedilmesi, B. Doğu'da en geniş sınırlara ulaşılması, C. Avrupa'dan çekilmeye başlanması, D. Dış politikanın yeniden şekillendirilmesi. Doğru cevap B. Doğu'da en geniş sınırlara ulaşılması. Soru 4. Kıtalara yayılmış geniş toprakları, güçlü donanması ve siyasi nüfuzu ile üzerinde güneş batmayan imparatorluk unvanı verilen ülke aşağıdakilerden hangisidir? A. İspanya, B. Fransa, C. Hollanda, D. İngiltere. Doğru cevap D. İngiltere. Soru 5. Yaş Antlaşması sonucunda aşağıdaki yerlerden hangisinin Rusya'ya verilmesi Osmanlı Devleti'nin Karadeniz hakimiyetini zayıflatmıştır? A. Eflak, B. Boğdan, C. Kırım, D. Bosna. Doğru cevap C. Kırım. Soru 6. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi ile deniz ticaretinde Atlas Okyanusu kıyılarındaki limanlar ön plana çıkmaya başlamıştır? A. Rönesans, B. Coğrafi keşifler, C. Reform, D. Fransız İhtilali. Doğru cevap B. Coğrafi keşifler. Soru 7. Rusya Küçük Kaynarca Antlaşması ile Osmanlı'nın himayesindeki Ortodoks halkın koruyuculuğunu alarak aşağıdakilerden hangisini hedeflemiştir? A. Osmanlı'nın iç işlerine müdahale etmeyi, B. Akdeniz ticaretini geliştirmeyi, C. Osmanlı eğitim sistemini örnek almayı, D. Bilimsel faaliyetleri teşvik etmeyi.
Doğru cevap A. Osmanlı'nın iç işlerine müdahale etmeyi. Soru 8. Siyasal ve askeri gücü elinde bulunduran, toprağın mülkiyetine veya imtiyazına sahip olan bir derebeyler sınıfı ile bu sınıfa bağımlı köleler sınıfının oluşturduğu idari düzene ne ad verilir? A. Feodalite, B. Monarşi, C. Meşrutiyet, D. Cumhuriyet. Doğru cevap A. Feodalite. Soru 9. Katolik Kilisesi'ni eleştiren, fikirleriyle reform hareketini başlatan Alman din adamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Immanuel Kant, B. Martin Luther, C. Isaac Newton, D. Thomas Hobbes. Doğru cevap B. Martin Luther. Soru 10. Coğrafi keşifler sonucunda ticarette gittikçe zenginleşen ve Avrupa siyasetinde önemli bir rol oynayan sosyal sınıf aşağıdakilerden hangisidir? A. Askerler, B. Rahipler, C. Burjuvalar, D. Köylüler. Doğru cevap C. Burjuvalar. Soru 11. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı ekonomisi ile ilgili kavramlardan biridir? A. Mesen, B. Ahali, C. Kabine, D. İltizam. Doğru cevap D. İltizam. Soru 12. 1. Ahmet döneminde Ekber ve Erşet sistemine geçilmesinin amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Uluslararası ticareti geliştirmek, B. Merkezi otoriteyi güçlendirmek, C. Sanayileşmeye hız vermek, D. Orduyu modernleştirmek. Doğru cevap B. Merkezi otoriteyi güçlendirmek. Soru 13. Aşağıdakilerden hangisi Lale Devri'nde yapılan yeniliklerden biridir? A. İlk Türk Matbaası'nın kurulması, B. Nizam-ı Cedid ordusunun oluşturulması, C. Kanun üstünlüğünün kabul edilmesi, D. Gayrimüslimlere geniş haklar verilmesi. Doğru cevap A. İlk Türk Matbaası'nın kurulması. Soru 14. Seyahatname adlı eserin sahibi aşağıdakilerden hangisidir? A. İbrahim Müteferrika, B. Katip Çelebi, C. Naima Efendi, D. Evliya Çelebi. Doğru cevap D. Evliya Çelebi. Soru 15. Fransız ihtilalinden etkilenen Rumların Bizans'ı yeniden diriltme ülküsüne verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? A. Endülüjans, B. Panslavizm, C. Megali İdea, D. Kalvinizm. Doğru cevap C. Megali İdea.
Soru 16. Aşağıdaki hangi antlaşma ile Osmanlı Devleti Avrupa hukukundan yararlanma hakkı elde ederek Avrupalı bir devlet sayılmıştır? A. Paris, B. Edirne, C. Yaş, D. Uşi. Doğru cevap A. Paris. Soru 17. Aşağıdakilerden hangisi 1878 Berlin Antlaşması'ndan sonra Avrupalı devletlerin desteğiyle Ermenileri Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtmak amacıyla kurulan komitalardan biridir? A. Filiki Eterya, B. Carbonari, C. Hınçak, D. Etniki Eterya. Doğru cevap C. Hınçak. Soru 18. Rusların sıcak denizlere inme politikasını başlatan hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? A. 3. Ivan, B. 1. Petro, C. 2. Rudolf, D. 7. Charles. Doğru cevap B. 1. Petro. Soru 19. Üçlü İttifak ve Üçlü İtilaf blokları arasındaki ekonomik rekabet, sömürge elde etme ve silahlanma yarışı gerginliklere neden olmuştur. Bu durum aşağıdaki savaşlardan hangisine yol açmıştır? A. Trablusgarp, B. 1. Balkan, C. Kırım, D. 1. Dünya. Doğru cevap D. 1. Dünya. Soru 20. Aşağıdakilerden hangisi 1. Balkan Savaşı'na katılan devletlerden biri değildir? A. İtalya, B. Bulgaristan, C. Karadağ, D. Yunanistan. Doğru cevap A. İtalya. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.